Birinci filmde dünyanın yaşadığı büyük bir felaketten sonra ütopya gibi görünse de tam anlamıyla distopik bir topluma dönüşmesini izliyoruz. Filmde yaşanan bu felaketten sonra kendilerine yaşlılar diyen bir grup lider ortaya çıkmış. Bu insanlar felaketten sağ çıkan insanları alıp tamamen konsantre bir nesil yaratmaya çalışıyorlar. Tek bir iklimin yaşandığı, dünyanın yer şekillerinin bile olmadığı bir bölgeye şehir kuruyorlar ve insanlar da doğa gibi yavan hayatlar sürüyorlar. Filmde insanların herhangi bir şey hissetmemeleri için her gün düzenli olarak bir ilacı içmeleri gerekiyor. Bunun yanı sıra insanlar dünyanın geçmişi hakkında hiçbir bilgiye sahip değiller ve insanların arasındaki iletişim dahi bu yaşlılar denilen liderlerin sınırlamalarıyla yaşanıyor. Bu tarz bir toplumun içinde başrolümüz kendisine verilecek görevi beklerken hiç düşünmediği bir şey yaşanıyor ve insanlık tarihinin anılarını saklama görevini aldığını öğreniyor. Bu noktadan sonra başrolümüzün tamamen yanlış bir şekilde öğrendiği dünyanın aslında nasıl bir yer olduğunu ağır ağır görmesini ve bu deneyimlerle yaşadığı değişimi izliyoruz. Film çok büyük aksiyonlar, gerilimler içermese de yarattığı dünya fikri sizi filmin sonuna kadar keyifle getirebiliyor. Eğer konu ilginizi çektiyse mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sırada şu abinin gerçek hayatta yaşanmış bir filmi var. Filmde Çin'den Kore'ye gelen çetelerin düzeni alaşağı edip giderek daha fazla sorun çıkartmasını izliyoruz. Polisler durumu kontrol altına almak için duruma müdahale ediyorlar. Ama film Kore'de silah kültürünün olmaması ile birlikte polisiye temasını da çete ortamına harika şekilde yedirebilmiş. Film boyunca profesyonel bir dedektifin ofisinde planlar kurmasını değil, olayları yoluna koymaya çalışan ayrı bir çete gibi davranmasını izliyoruz. Harika aksiyon sahneleri, olayların yalın ve fazla entelliye kaymayışıyla film bayağı akıp gidiyor arkadaşlar. Eğer aksiyon ve gerilim filmlerini seviyorsanız pek çok yönden sizi kesinlikle tatmin edebilecek bir film. Konusu ilginizi çektiyse ve beden dövüşüne dair filmleri seviyorsanız mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmde sağlam yazılmış bir distopyayı izliyoruz. Filmde insanlar doğumlarından itibaren gözleniyorlar ve belirli bir yaşa geldiklerinde kişilik tiplerine göre gruplara ayrılıyorlar. O toplumda insanların kendilerine verilen grubun dışında ayrı bir hayat yaşamaları imkansız. Filmin başlamasıyla birlikte başrolümüz bu ortamda kendi grubunu bulmak için bir takım testlere giriyor. Ama test süreci ilerledikçe başrolümüz herhangi bir gruba ait olmadığını öğreniyor ve konu buradan sonra şekillenmiş oluyor. O toplumda liderler uyumsuz olarak isimlendirdikleri bu insanları toplumun düzenini bozmaması için öldürüyorlar. Başrolümüz de içinde kaldığı bu durumla birlikte hem kendi hayatını kurtarmaya hem de insanların özgür iradeden uzak bir şekilde yaşamaya zorlandığı o toplumu düzeltmeye çalışıyor. Film, teması her ne kadar olgun bir işleyişe müsait olsa da aslında biraz daha eğlencelik bir kıvamda ilerliyor. Konusuyla, aksiyonuyla seyir zevki yüksek bir bilim kurgu filmi izlemek istiyorsanız mutlaka bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir miktar daha felsefi bir şeyler arıyorsanız galiba bu film size göre olmayabilir.
Sıradaki filmde karısını kaybetmiş bir adamı izliyoruz. Başrolümüz belgeselcilikle uğraşıyor ve yakın zamanda karısını kaybettiği için hayatının gerçekten depresif bir dönemini yaşıyor. Bu depresif dönemin içindeyken bazı sebeplerden dolayı yapacağı yeni belgeselin doğaüstü olaylarla ilgili olmasına karar veriyor. Başrolümüz inançsız bir insan olduğu için belgeselin teması doğaüstü denen şeylerin tamamen yalan olduğunu kanıtlamak ve bunu cesur ve düz bir yoldan kanıtlamak istiyor. Bu konuda uzman olduğunu söyleyen herkese gidip her türlü ayini kendi üzerinde denettirmeye çalışıyor. Başrolümüz film boyunca bir sürü ayin ve benzeri uygulamaya maruz kalıyor ve film ilerledikçe bu ayinlerin başrolümüzün başına bela olmaya başladıklarını görüyoruz. Film her ne kadar ev temasıyla ve gündelik hayatın içinde çekilmiş olsa da korku temasının o kasvetli havasını çok iyi işleyebilmiş. Filmdeki izleyiciyi korkutmak için konulmuş sahneler gerçekten tatmin edici ve üzerine düşünülmüş olduğu için hem filmin seyir zevki yüksek oluyor hem de el kamerası ve benzer temalardan dolayı da içine girebileceğiniz, empati yapabileceğiniz bir film haline geliyor. Eğer korku filmlerini seviyorsanız ve konuyu beğendiyseniz mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz kategorisinde araba sürmek konusunda fazlasıyla yetenekli ve bu özelliğini suç dünyasında kullanan birini izliyoruz. Başrolümüz bir banka soygununda kaçış arabası başladıktan sonra birlikte çalıştığı soyguncuların sürüş sahneleriyle film boyunca harika bir kaçma vakit geçirtebilecek karakterleri iyi yazılmış ve para mutlaka izleyebilirsiniz. Ve son filme de size çok iyi bakın. Herkese iyi seyirler.